Söylemiş olduğum gibi protez saç son dönemde oldukça ilgi görüyor ve merak ediliyor. En önemli püf nokta da bu sanırım. Ve tüm detaylarını konuşacağız. Bakalım protez saç nasıl oluyor? Ne kadar bir maliyeti var? Özellikle protez saç yapıldıktan sonra yapılırken hangi aşamalar var? Tüm detaylarını uzmanımızdan Emir Ercan'dan dinleyeceğiz, alacağız efendim. Emir Bey, biz sizi yakından tanıyoruz. Dilerseniz izleyicilerimiz de sizi tanısın. Emir Ercan kimdir?
Tabii ki. Ben Emir Ercan. 5 senedir Kayseri'de güzellik salonu işletmeciliği yapıyorum. Onun haricinde Kayseri'de doğduk, Kayseri'de büyüdük. Kuaförlük ve protez saç alanı adına birçok kez eğitim seminerlerine katıldık ve şu anda bünyemizde bayilikler vermeye başladık, eğitimler vermeye başladık. Hani ülkemizde böyle bir sistem var. Bunu olabildiğince insanlara anlatmaya, sunmaya çalışıyoruz.
Efendim çok farklı bir sistem ama gerçekten. Şimdi detaylarını sizden ben daha önce dinledim ama tüm detayını dinleyemedik.
Kesinlikle. Hı hı, hı hı.
Yayına sakladık özellikle. Ve de